Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay, dur. Ben Toca Lara. Bugün yurt dışından aldığımız ürünlerinin part 2'sini çekiyoruz. Denemiştik. Şimdi de tencerede yapacağımız ürünleri part 2'sini yapıyoruz yani. Yurt dışında yemek olarak. Part 2'sini çekmek istedim çünkü uzun olur diye part 1'i yani. Şimdi ay dur bunu koyalım. Bunun şimdi ne olduğunu anladım. Bu Kore'de de oluyor. Kore'de hani böyle neydi adı? Noodle'ın içine koyuyorsunuz ya. Bakın. Böyle çöp şişlerle yiyorsunuz. Onun adını unuttum arkadaşlar. Yorumlara yazarım şey yaparsam. Ya da siz yazın biliyorsanız ki. Evet. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Üzerine de salçalı galiba üzeri. Salçalı bir sos gibi. Evet, dolapta bir şey yok ki. Evet. Çatal. Evet. İlk önce ben deniyorum. Arkadaşlar makarna gibi böyle. Makarna gibi değil. Ha arkadaşlar şöyle pirinç kekinden yapılıyordu doğru. Pirinç keki gibi böyle tadı, evet. Üzeri pirinçli. Pirinç kekinden böyle şey olur ya, yufka var. Evet, içine de pirinç koyuyorlar. Bildirim geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Pirinç koyuyorlar. Çok güzel bir şey oluyor. Bu da salçalı böyle. Çok güzel arkadaşlar. Ay emziklerinizi takmışsınız yine. Ay özür dilerim anne. Ha, arkadaşlar bir de son olarak sonda bir şey daha göstereceğim ben size. Bir şey daha var. Deneyin bakalım siz. Güzelmiş tadı. Evet. Şimdi de salçalı bir makarna. Bu Türkiye'de var ama neydi bu, hazırım. Daha böyle nasıl oluyor diye bakmamız lazım. Bu da peynirlisi. Bakın aslında üzerinde tomatili. Yani domates. Evet, domatesli bu. Bu da çisti. Ay <laughs> İngilizcem gitti arkadaşlar. Burada da zaten peynirli diyor. Evet. Şimdi hangisini koyalım ilk önce? Bu bilindik ama bunu koyalım. Bu da bilindik.
Arkadaşlar yanlışlıkla yemişim, yeniden getireyim. Evet arkadaşlar, <laughs> yanlışlıkla yedim ben. Nasıl yediysem artık kabıyla birlikte. Neyse şimdi bunu açalım ve koyalım. Dur ilk önce. Tamam. Neyse. Böyle arkadaşlar. Üzerinde de süs olarak şey koymuşlar. Ay koyamadım arkadaşlar. Ben bir koyup geliyorum. Evet koydum. Şimdi bu pişecek. Pişsin hatta. Bu pişene kadar ben size bir şey göstereceğim. Hatta o pişerken bunu da pişirelim. Başka tencere yokmuş. Neyse bir dakika. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu deneyeceğiz. Koyalım. Bunun kızlar yemeyecek. Bunun ne olduğunu bilmediğim için ben yiyeceğim. Anne ya. Diğerlerini de bilmiyorduk zaten. Kızım bu şey olabilir. Poğaçalara kattığımız susam gibi olabilir. O yüzden diyorum yani. Şimdi bakacağım. Arkadaşlar bu şeymiş ya. Hani susam, susamla çörek otu var ya. Onların neydi ya? Adını yine unuttum. Mor böyle içine koyuyorsunuz. He, evet. Gluten arkadaşlar bu gluten. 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 Heh, gluten bu arkadaşlar. Bunu şey, hani glutensiz falan diyorlar ya, bu zararlı bir şeymiş galiba. Ben yedim, birazcık zararlıymış. Mesela bir şeyleri falan katıyorlarmış poğaçalara, sarmalara koyuyorlar bazen. Bunu atıyorum. Buradan atıyorum yalnız. Neyse arkadaşlar, bence olmuştur makarna. Şimdi onu alacağım. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bu arada üzerine de süs olarak maydanoz eklemişler. Yaprak yani. Bayağı da büyük yani. Çokmuş bayağı. Bir dakika arkadaşlar. Bunu yiyene kadar salçalı makarnamızı yapalım. Ay salçalı diyorum, domatesli. Bu da bilindik zaten. Herkes bilir yani.
Evet, biraz sesini kıstım. Şey sesi gelir diye. Arkadaşlar ben bir telefonuma bakıp geliyorum. Özür dilerim. Ha, özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlarımdan birisi galiba attı. Video çekiyorum o yüzden. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada peyniri alırken makarnayla birlikte alırken uzuyor böyle. Çok güzel. Bence çok güzel. Şimdi evet olmuş galiba. Biraz daha bekleyelim hatta. Anne ben o bekleyene kadar bunları yiyebilir miyiz? Evet, ikimiz yiyeceğiz. Tamam, siz yiyin. Ben de buna bakalım. Bu arada arkadaşlar bu domates ya. Biz bunu mor videosunda yemiştim. Pek beğenmemiştim. Bunun yanında yesem acaba tadı nasıl olur? Çok merak ettim. Bence deneyelim. Bu kalsın bir. Bakalım. Bir de bunu yiyelim. Evet. Olmuş şimdi. Tabağımızı alalım. Ama yıkayalım ilk önce. Tamam. Şimdi şu ketçabımızı da alalım. Çocuklar bu ketçaba bakmadı ama bence pek beğenmezler. Yani. Getirdim. Dur çatalı da yıkayayım ben be. Tamam. Niye yıkadım arkadaşlar? Güneş bakma. Ya güneş. Ha. Çocuklar tatların birbirlerine karışmasını pek sevmiyorlar o yüzden. Evet, şimdi bunu aldım. İlk tek bunu yiyeceğiz. Yani bilindik bir salçalı makarna yani. Bunu herkes yapar. Ama yani hazırı da kolay oluyor. Yapabilirsiniz. Koyduk. Güzel arkadaşlar ya. Bence yenilebilir. Bakayım. Dur. Kızlar yeter. Sürdüm ben zaten. Ben pek beğenmedim. Zaten ben çok salçalı makarna sevmiyorum. Ben de. Ama güzel yani. Evet, çok salçalı sevmiyorlar.
Ben hepsini yedim. Evet arkadaşlar, part 2'sini de çektiğime göre videomuz bu kadardı. Heh, bir dakika, bir dakika. Videomuz bu kadardı ama bir şey göstereceğim. Ben bu makineyi hiç kullanmadım arkadaşlar. Böyle bir yumurta kabı var. İçinde de böyle yumurta çıkıyor. Sizce bu ürün güzel mi? Yeni aldım böyle, yumurtayı içine koyuyorsun. Haşlıyormuş. Bence güzel yani. Aa, yeniliyormuş. Ben yanlışlıkla yedim. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar, karneleriniz nasıl geldi? Yorumlara yazın. Ben sanırım teşekkür alacağım.